Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ninja Star Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir şurada bir ödülümüz var. Hemen alayım. Ee, şans el sanatlarını da aldım. Tamamdır. Arkadaşlar, öncelikle size birkaç tüyo vermek istiyorum. Oyunda e, mesela şanslı el sanatlarında üçün çıkma oranını arttırırsanız daha şey olur. Yani daha iyi olur, daha hızlı kasılırsınız. Size bir tüyo vermek istedim. Ayrıca şunları da maxlayalım. Duruyorlar öyle. Şöyle hızlıca maxlayalım. Seni de çok yapamayacağım ama biraz yapacağım. Çok yaptım. Biraz da sana basalım. Tamam, güzel. Şöyle abi hemen İngilizcemizi craftlayalım. Ben e, şanslı el sanatlarında altın çıkma oranını maxladım. yirmi beş falan. beşin çıkma oranı da yirmi iki nokta iki. Çok iyi. Yani direkt bu çıktığı için direkt yedi, yedi yapabiliyorsunuz. Ben çok beğendim. Şöyle hemen dörtleri birleştirelim. Zanat diyelim. Hatta olmazsa olmazımız Burning Mod'u da açalım. Vay be Burning Mod. Ben de şöyle arkadan yardım edeyim. Ufak ufak. Gördüğünüz gibi abi. Hemen level on yaptık hızlıca. Yani bu çok iyi bir şey. üç tane level on yani. Bayağı iyi. Şöyle şunları da birleştirelim. Abi uy, böyle bir on yirmi saniye içinde level on üç star yaptık. Çok iyi yani. Şöyle hemen level sekize de birleştirelim. Ee, level yedi dokuz on yapalım. Sen on bir oldun. Şöyle hızlıca biraz daha craftlayalım. Level beşi birleştirelim. Tekrardan. Şöyle. Sonra ee, biraz daha craftladım. Şu level sekizi e, birleşelim. Sonra level dokuza birleşelim. Level on yapalım. Bu videoda e, bir level on dört star yapmam var benim. Yani yapmayı düşünüyorum. İşte birkaç da tüyo vardım. Hatta şansım orijinal de yapabildiğiniz kadar upgrade yapın çünkü bayağı iyi bir şey şansım var. Mesela kaça kadar gidiyor bunlar? Bakalım. otuz sekize kadar gidiyorlar. Enteresan. Şöyle level altıda birleşelim. Level yedi olsun. Sonra level üç, sonra level üç.
altı, yedi olsun. sekiz, dokuz yapalım. on olsun. on bir olsun. Hemen biraz daha craftlayalım. Şöyle. sekiz olsun. on bir ile on bir de birleştirelim aynı zamanda. Sonra level beşi birleştirelim. Level altıyı birleştirelim. Level yediyi kaldı. Hemen zanaat diyelim. Level yedileri birleştirelim. Level sekiz yapalım. dokuz oldu. Hemen şöyle altıları da birleştirelim. yedi yapalım. sekiz yapalım. Biraz daha yapsak hiç fena olmaz. beşleri birleştirelim. sekiz olsun. sekizler dokuz olsun. dokuzlar on olsun. <clears throat> Çok güzel gidiyoruz. Şöyle hemen beş, yediyi birleştirelim. sekiz, sekizi birleştirelim. dokuz, altı, yedi geldi. yedi, sekiz yapalım. Hemen biraz daha craftlayalım. Şöyle seni altı, seni beş, go yedi, iyi, fena değil. Level dokuz yapalım, bunu level on yapalım, level on, on bir yapalım. Bir tane level on bir yapsak hiç fena olmaz. Bir tane daha. Şöyle. Level dört, yedi olsun. Level yedi, sekiz olsun. sekiz, dokuz olsun. Bir daha diyelim. altı, yedi olsun. yedi, sekiz olsun. beş, altı çok güzel. Tamamdır. Bu videoda level on yapmış bulunmaktayız. Kesinlikle yani yapacağını düşünüyorum. Bir zahmet. Şunları da birleştirelim. Hemen. Um, level sekiz yapalım. Level dokuz. Level sekiz. Level beş, altı olsun, altı, yedi olsun, yedi, sekiz olsun, yedi, dokuz olsun, dokuz, on olsun, on bir olsun, on, on iki olsun, on iki, on üç olsun ve on üçte on dört olsun. O zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Bay bay dem dermişim hemen şuradan. Şunları ödüllerimi alayım. Öyle çıkayım. Çok iyi. Şansım öyle bir şeyler var mı? Yok. O zaman arkadaşlar bu, bu video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.